Arkadaşlar bu yerleştirdiğim kameralar sayesinde Tarık'ı gizli bir şekilde gözetleyip yapı kapışmalarında hile yapacağım. <laughs> Tabii ki bu kameraları öyle gizli yerlere yerleştireceğim ki Tarık'ın haberi bile olmayacak arkadaşlar. Sakın kameraları yerleştirdim yazma yorumlarda. Tamamdır, kameraları çok iyi yerleştirdim. Şimdi yapı kapışmalarına başlayabiliriz. Tarık hadi başlıyoruz. Başlıyor muyuz? Tamam başlayalım. Hadi Tarık kır şu gereksiz icadını. Boş boş icatlar yapıyorsun. Boş işler müdürü. Niye kırıyorsun ya? Niye kırdın? Tarık hadi ya başlıyoruz kardeşim, başlıyoruz, hadi gel çabuk. Tamam geldim. Şimdi arkadaşlar buradaki düğmeye basarak temamızı belirleyeceğiz. Hadi bakalım. Oo, belirliyoruz. Hop bakalım ne geldi. Bakalım. Oo, köy yapıyoruz. Oğlum benim köyüm seninkinden daha iyi olacak. Daha iyi olacak. Daha iyi olacak. Hayır Tarık, benimkinden daha iyi olamaz. Hadi başlayalım o zaman yapmaya. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar ben Tarık'tan kopya çekeceğim ama Tarık'ın bundan haberi bile yok abi. Oo, yeri çimenden yaptı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben de çimenden yapacağım. Benim ne farkım var? Hemen biz de arkadaşlar şöyle baltayı alalım ve yeri çimenden yapalım. <laughs> Tamamdır. Bakalım Tarık başka ne yapıyor? Oo, baksanıza ne yapıyor Tarık öyle? Sanırım kavşak yapıyor arkadaşlar. Dur bakalım. Ben de kavşak yapacağım. Böyle tam köyün ortasına bir tane kavşak yapmış. Tabii ki de benim kavşağım onunkinden daha iyi olacak arkadaşlar. Bakın bakın. Ben özel bir komut sayesinde böyle direkt kavşak oluşturabiliyorum ve benim kavşağım onunkinden daha büyük oldu. Gördünüz mü? Aa, Tarık arkadaşlar yol çekiyor. Hemen arkadaşlar ben de kavşağı bitirip onun gibi yol çekmeliyim. Şurasını arkadaşlar boşluk bırakıyoruz kavşağımızda. Tamamdır arkadaşlar, süper oldu. Bakalım Tarık ne yapıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bizim vizyonumuz ve misyonumuz Tarık'ı kopyalayıp Tarık'tan daha da iyi yapmak. <laughs> Hadi bakalım Tarık ne yapacaksın oraya? Oo, bakın bakın yolların kenarlarına <gasps> ağaç koyuyor. Tamam. Kavşağın üstüne tam ortasına ağaç koyuyor ve yolların kenarlarını arkadaşlar yarım bloklarla böyle şekillendirmiş. Bakın arkadaşlar ağaç koydu ama tekrardan kırıyor. Niye kırıyor anlamadım. Neyse şimdi biz de ağaç koyacağız arkadaşlar. Hatta ben daha da büyük bir ağaç koymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar kış biyomundaki ağaçlardan koyacağım. Tamamdır abi, süper oldu. Daha sonra yolların kenarlarını da bu slablerden kapatacağım arkadaşlar. Yarım bloklar koyacağım yolların kenarlarına da. Çünkü Tarık da öyle koymuş. Biz de aynısını yapalım arkadaşlar. Bizim bir farkımız da yok yani. Tarık! Efendim ne oldu? Kanka bir şey diyeceğim sana. Ne oldu söyle bakalım. Tarık var ya aslında benim bir fikrim var. Hayır başlama gene. Başlama gene. Ya Tarık fikrim var dedim sadece yani bir şey demedim ki. Ya bir şey deme, boş ver. Fikrin olmasın, bana bir şey söyleme. Tamam Tarık söylemeyeceğim. <laughs> Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki videolarda hep Tarık'ı böyle kopya çekip trollediğim için Tarık artık herhalde anladı arkadaşlar. Benimle konuşmak istemiyor herhalde. Şu an bir şey demedi, cevap vermedi ama ben onu konuşturacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Tarık ne yapıyorsun? Evet yolları bitirdi. Ortada bir tane kavşak yapmış. Baksanız arkadaşlar koyduğu ağaca bakın. Bir de benim koyduğum ağaca bakın. Bir de benim kavşağın büyüklüğüne bakın. Benim kavşağım onun kavşağından daha büyük oldu abi. Hemen biz de arkadaşlar yolu şöyle büyütelim abi. Bu arada dediğim gibi Ferited ailesi köy yapıyoruz. Ups yanlış oldu. Biz de köy yapıyoruz arkadaşlar. Bizim köyümüz Tarık'ınkinden daha da iyi olacak arkadaşlar. Göreceksiniz videonun sonuna doğru. Kesinlikle videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Tarık köy nasıl gidiyor? Söyle bakalım.
Köy güzel gidiyor. Lütfen benimle mümkün mertebe konuşma. Bu yarışmanın kazananı ben olacağım. Hayır Tarık, sen olamayacaksın dostum. Çünkü ben senin köyünden daha iyi yapacağım köyümü. Yapamazsın. Yaparım Tarık, yaparım. Tarık, bir şey soracaktım sana ben ya. Ne soracağımı unuttum. Ne soracaksın söyle bakalım. Acaba böyle köyün ortasına kavşak koysam mı, böyle yuvarlak bir kavşak? Vallahi koyma bence. Niye koyuyorsun ki? Yani bence güzel bir görüntü katar. Hatta ve hatta o yuvarlak kavşağın ortasına da bir tane ağaç koyalım Tarık. Ne dersin? Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum, tamam mı? <laughs> Niye Tarık yorum yapmak istemiyorsun? Yoksa sen de köyün ortasına döner kavşak koyup ortasına bir tane ağaç mı diktin? Yo, öyle bir şey yapmadım. He tamam o zaman peki Tarık, öyle olsun. Bakın arkadaşlar, Tarık'ı sıkıştırıyorum. <laughs> Bakalım ne yapmış ne yapmış. Oo, köy evlerini yapmaya başlamış bile. Bakın arkadaşlar, bir tane ev yapıyor köye. Biz de arkadaşlar tam olarak şuraya bir tane ev yapalım. 1, 2, 3 tamamdır, girişini hallettik. Buraya şimdi arkadaşlar bir tane köy evi yapacağım. Ben tabii ki de arkadaşlar hiç yapmakla uğraşmayacağım. Hemen özel hile komutumuzu yazarak tamamdır abi. Özel hile komutumuzu yazdığımız gibi böyle evimiz spawnlandı önümüze, görmüş olduğunuz gibi. Hiç uğraşmadık arkadaşlar. Sıfır uğraşla bir tane ev yaptık buraya. Süper oldu bence. Tam bir köy evi oldu. İçi de arkadaşlar güzel. Baksanıza şunun içine. Mükemmel. Ben ne uğraşacağım Tarık gibi. Baksanıza arkadaşlar, Tarık boş boş uğraşıyor ya. Boş işler müdürü ya. Boş boş uğraşıyor. <laughs> O da ikinci evi yapmaya başlamış. Ben de arkadaşlar hemen ikinci evi bu evin karşısına yapıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Özel komutumuzla da bu evi yaptık. Sakın yorumlarda bu konuda da hile yaptığımı yazmayın abi. Ne kadar hilekar bir insan oldum ya. <laughs> Her yerde hile yapıyorum vallahi. Evde bile hile yaptım. Bakalım Tarık ne yapıyormuş? Hemen bakalım, gözetleyelim gözetleyelim. Oo, Tarık camlar da eklemiş evine. Ama benim köyümdeki evler onun evinden daha iyi. Baksanıza benim evime. Bir şu evlere bakın. Bir de Tarık'ın evlerine bakın. İğrenç. Tarık, köy işleri nasıl gidiyor söyle bakalım. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Sen sanırım benden kopya çekiyorsun. Niye Tarık senden kopya çektiğimi bir anda nasıl uydurdun böyle bir şey? Ben senden niye kopya çekeyim kardeşim? Yani ben zaten yetenekli bir insanım bu konuda, biliyorsun yani. He, biliyorum aynen. Kopya çekiyorsun oğlum. Çünkü sen sürekli soru soruyorsun bana. Hayır Tarık, soru sormuyorum. Yani merak etmiştim sadece. Döner kavşak koyup üstüne de bir tane ağaç diksem nasıl olur diye soru sordum yani. Çok komik. Kopya çektiğini biliyorum. Eyvah, nereden biliyor arkadaşlar? Arkadaşlar ya dur bakalım ne yapıyor acaba Tarık? Oha arkadaşlar bakın, evi bitirmiş, görüyor musunuz? Ha? Ha, buldum seni sonunda. Bak bak bak, beni gözetliyor. Kırayım da şu kamerayı, akıllan. Oh, arkadaşlar Tarık kamerayı buldu. Olamaz. Kameram gitti. Olamaz. Umarım ikiyi bulmaz. Tamamdır arkadaşlar. Oh, ikinci kamerayı Ha, buraya da kamera yerleştirmiş. Kopyacı seni. Bir daha benden kopya çekemeyeceksin. Dur bir bunu da kırayım. Arkadaşlar Bütün kameralarımız keşfedildi. B planına geçiyoruz. Demek ki benden gizli bir şekilde kamerayla kopya çekmeye çalıştın ha? Hayır Tarık, onlar benim kameralarım değil, tamam mı? Bir başkası yerleştirmiş o kameraları. Ben senden kopya falan çekmedim. Hayır, sen benden kopya çektin. Arkadaşlar kopya çekemeyeceğim. Olamaz. Dur bakayım, yandan bakmayı deneyeceğim arkadaşlar. Belki yandan. Ah, alarm çalıyor. Olamaz. Ha ha ha, buraya alarm sistemi yerleştirmiştim. Ne oldu? Buradan da mı kopya çekmeye çalıştın? Bir daha benden kopya çekme. Bak sonuçları kötü olur. Tamam Tarık. Olamaz arkadaşlar. Alarm sistemi yerleştirmiş. Alarm sistemi sayesinde baktığım gibi alarm çalıyor. Ne yapacağım abi ben? Nasıl kopya çekeceğim? Olamaz abi ya. Kopya çekemeyeceğim. Hemen arkadaşlar B planına geçiyorum. Görünmez iksirimizi içelim ve bu kameraları daha gizli bir yere yerleştirmeliyim arkadaşlar. Yoksa kopya çekemeyeceğim. Görünmez iksirini içtiğim için şu anda alarm sistemi beni algılamıyor. Tarık beni göremiyor. Şimdi kamerayı acaba başka nereye yerleştirebilirim? Bir düşüneyim. Tarık ağaçların üstünden görebildiğine göre ben de kamerayı arkadaşlar en tepeye yerleştireceğim. Evet, yanlış duymadınız. Peki bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Özel komutumuzu yazdık. Şimdi arkadaşlar kamerayı bunun üzerine yerleştireceğim. Yerleştiremiyorum, olmuyor. Dur bakalım, bir de böyle deneyeceğim. Tamamdır abi, bakın ufacık yerleştirdim, görüyor musunuz? Bu hiçbir şekilde görünmüyor. Bakın arkadaşlar havada böyle küçücük görünüyor. Bu kamera sayesinde Tarık'ı böyle tepeden gözetleyeceğim. Tarık'ın da haberi bile olmayacak. <laughs> Sen bittin Tarık. Tamam oğlum, ben kopya çekebilirim senden artık. Sen bittin. Neyse şöyle süt içelim arkadaşlar. Tamamdır. Yeni kameramız vatana millete hayırlı olsun. Bakın direkt tepeden bakıyor. Şöyle tahta koyalım. Tamam. Başka ne koyalım? Şuraya bir tane kapı koyacağım. Tamam, kapıyı da böyle yapalım. İkili olsun. Süper oldu. Oh be. Tamamdır arkadaşlar. Ha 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 ha. Bende çözüm tükenmez. Sadece azalır. Ne yapıyor? Beyaz bir bina yapıyor. O de büyük ihtimalle hastane yapıyor arkadaşlar. Tarık, ne oldu, ne oldu? Bir şey diyeceğim ya oğlum, sen hastane yaptın mı köye? Yapmadım. Niye yapayım ki? Ne gerek var? Ne gerek var Tarık? Hastanesiz köy mü olur oğlum? Bu seni alakadar etmez. Ben hastane yapmıyorum. Allah Allah, nasıl hastane yapmıyorsun Tarık ya? Bence hastane yapmalısın acil bir şekilde köyüne. Çünkü insanlar köyde hastalanabilir, rahatsızlanabilir. Rahatsızlandıkları zaman nereye gidecekler? Nereye gidecekler? Köyün dışına gidecekler. Benim köyümde hastane hastane yok. Allah Allah Tarık, niye yok ya? O zaman senin köyün çok kötü yani Tarık. Senin köyünü ben beğenmedim yani. Bakalım arkadaşlar. Aha bakın hastane yaptı. Allah Allah, bu gene kopya falan mı çekiyor? Nereden anladı hastane yaptığımı ya? Kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. O kadar bir de sistem yerleştirdim. Tarık tepene baksana oğlum. Tepene kocaman kamera koydum. Haberin yok vallahi. Kendi kendine konuşuyorsun.
Hemen arkadaşlar şu demirciyi şöyle yerleştirelim. Abi süper oldu. Burası hastane olacak arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız abi. Nasıl hastane olacak? Şöyle tekrardan yapıştıralım buraya. Süper arkadaşlar. Şimdi bunun bloklarını değiştirelim. Tamamdır. Hastanemiz vatana millete hayırlı olsun. Var ya, Tarık yapmasaydı kesin aklıma gelmezdi şu hastane işi. Tarık'ı arkadaşlar vallahi iyi ki kopyalıyoruz Ferited ailesi. Ayrıca benim hastanem Tarık'ınkinden daha da iyi oldu abi. Şöyle arkadaşlar artı falan da koyalım. Süper oldu arkadaşlar. Bakın hastane yaptım. Tarık Allah aşkına söyle kardeşim. Bu hastanenin ambulansı nerede? Ambulans koymayı unutmuşsun. Tabii ki de ben unutmayacağım arkadaşlar. Ben hastaneme bir tane ambulans yerleştireceğim. Nasıl mı? İzleyin şimdi. Tamamdır arkadaşlar, ambulansımız hazır. Bakın ben bir tane ambulans koydum. Tarık akıllı dememiş ama ben koydum arkadaşlar ve benim hastanem daha iyi oldu. Ya düşünsenize, hastane yapıyorsunuz ama ambulansınız yok. Ne anladım ben o hastaneden? Hemen şimdi hastanenin içine düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kıralım. Evet, hastanenin içine böyle hasta yatağı koydum ve bir tane arkadaşlar şu perdelerden koydum. Şimdi buraya arkadaşlar neşter, şırınga falan koyacağım. Yani doktor malzemeleri koyacağım. Buraya da arkadaşlar X-ray şeyleri koyacağım. Tamamdır. Hastanemiz hazır arkadaşlar. Ambulansımız da var. Hastane odamız da var. Mükemmel oldu. Bakalım Tarık ne yapıyor? Bakalım Tarık ne yapıyor? Hı? Arkadaşlar ne yapıyor Tarık öyle? Hı? Arkadaşlar o ne öyle? Yolu uzatıyor ya. Ne yaptığını şu anda ben çözemedim ama çözmeye çalışacağım inşallah. Allah Allah. Ne yapıyor Ferited ailesi? Bir yorumlar diyorsun ya. Bu ne böyle ya? Allah, otopark falan mı yapıyor acaba? Buraya polis arabaları o gelecek arkadaşlar. Polis arabaları burada duracak. Burası polis arabalarının otoparkı olacak. He, karakol yapıyor. Tamam, ben de karakolu buraya yapacağım arkadaşlar. Benim karakolum burada olacak. Hemen arkadaşlar hemen bize onun gibi otopark yapalım. Tamamdır, otoparkımız hazır. Karakolu da böyle yaptım arkadaşlar. Mavi renkler kullandım. Ha dur, bir de şuraya hapishane yapacağım. Evet, hapishane olması lazım. Şurayı kıralım arkadaşlar. Burayı dümdüz yapalım. Şimdi buraya bir tane ufak bir hapishane yapacağım Ferited ailesi. Bakalım Tarık ne yapmış, Tarık ne yapmış? Oo, Tarık bitirmiş bile. Oha, Tarık kocaman yapmış arkadaşlar karakolu. Az kaldı, bitirmiş bile. Açık karakol yapmış bir de ama benimki kapalı karakol olacak. Hemen şöyle arkadaşlar suçları koyacağımız karakolu yapalım. Tamamdır, Ferited ailesi mükemmel oldu. Bildiğiniz nezarethane yaptım abi. Tamam. Buraya bir tane kapı koydum, böyle açılıyor. Şimdi karakola kamera sistemleri koyacağım abi. Ne olur ne olmaz. Çünkü hırsızlar hapishaneden kaçabilir. Böyle bir sürü kamera koydum. Alarm koyacağım. Bir de arkadaşlar burada bir tane alarm koyacağım. Tamam. Şimdi nezarethaneye yatak koyacağım arkadaşlar. Bunlar yatak görmüş olduğunuz gibi şöyle 3-4 tane koyalım abi. Süper oldu. Mükemmel. Hemen arkadaşlar şuraya bilgisayar da koyalım. Bilgisayarın önüne de 2 tane koltuk koyacağım. Tamamdır abi, benim karakolum daha iyi oldu. Benim karakolum Tarık'inden daha iyi oldu. Tarık'ine bakın. Arkadaşlar karakol açık görmüş olduğunuz gibi. Açık karakol mu olur abi ya? Açık karakol mu olur ya? Hırsızlar yani suçlular kaçar o karakoldan ya. Karakol açık olur mu hiç? Böyle olması lazım karakolun. Hatta arkadaşlar polis memurlarının canı sıkılmasın diye buraya televizyon da ekleyeceğim arkadaşlar. Psikolojik moral olur onlar için. Süper oldu, tamam. Buraya bir tane polis arabası koymak istiyorum. Polis arabası da olsun. Karakol arkadaşlar, polis arabasız karakol mu olur ya? Tarık gene karakol yapmış, polis arabası yok. <laughs> Allah Allah. Biz de polis arabası koyalım da biz hata yapmayalım bari. Tamamdır, polis arabamızı koyduk. Hemen üstündeki sinyalleri de ayarlayalım şöyle arkadaşlar. Bunlar böyle viyu viyu Çalıyor arkadaşlar suçlu gördüğü zaman. Tamamdır, mükemmel oldu arkadaşlar. Karakolumuz bitti. Tarık <laughs> bakalım ne yapıyorsun? Ha? Aha, arkadaşlar Tarık ne yapmış? Dakika bir gol bir yahu. Bakmıyordum neler neler yapmış Tarık buraya. <gasps> Arkadaşlar dur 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 dur. Bir saniye, ne yapıyor? İlk bir ona bakalım. Bakalım ne yapıyormuş arkadaşlar. Şuraya hemen bir tane itfaiye arabası yapacağım arkadaşlar. İtfaiye istasyonumuz efsane. Ah, İtfaiye istasyonu yapıyor. Doğru ya, doğru ya. İtfaiye istasyonu ben nasıl aklıma gelmedi? Doğru. Bir saniye ben de yapacağım. Hemen arkadaşlar polis istasyonunun hemen yanına, yani karşısına yapıyorum abi. İtfaiye istasyonu çok önemli bir şey gerçekten arkadaşlar. Bu benim nasıl aklıma gelmedi hiçbir fikrim yok. Hemen biz de yapalım. Tamam. İlk önce itfaiye arabasını yapacağım arkadaşlar. İtfaiye arabasını şöyle yapalım. Daha sonra arkadaşlar itfaiye arabasının da arkasına itfaiye istasyonu yapacağım. Eyvah eyvah eyvah. İyi ki arkadaşlar bakmışım, yani esinlenmişim Tarık'tan. Yoksa bu benim aklıma bile gelmezdi. İtfaiyemizin su püskürtmesini yaptık. Camlarını yaptık. Şuraya merdivenler de koyalım arkadaşlar. Şöylemesine böylemesine. Tamam. Bakalım Tarık ne yapmış? Tarık ne yaptın bakalım? Oo, itfaiyeyi bitirmiş bile. Tamamdır, şöyle su da koyalım. Tamamdır. Oh be, itfaiye istasyonumuz hazır. Hemen arkadaşlar hileli komutumuzu yazalım. Tamamdır arkadaşlar, itfaiye istasyonumuz tamamlandı. Şimdi şuraları şöyle siyahla kaplayalım. İtfaiye istasyonumuz bizim kırmızı renkte olacak arkadaşlar. Hemen camlarını da kırmızı yapalım. Şu camları arkadaşlar kırmızı yapmazsak olmaz. Çünkü çok kötü duruyor arkadaşlar. Uyumlu olmuyor yani. Tamamdır, şu içeridekileri kıralım. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. İçeride zaten tek bir şey olacak. Böyle ihbarlar alan bir yer yapacağım arkadaşlar içeriye. Burası arkadaşlar ihbarların geldiği yer olacak. Şuraya bir tane telefon da koyalım abi. İhbarlar bu telefona gelecek. Sonra bu telefondan sonra ihbar yeri, yani adresi falan vesaire böyle itfaiyecilere iletilecek. Sonra itfaiyeciler de arkadaşlar itfaiye arabalarına binip ihbara gidip ateşi söndürecekler. Bu gardırobun içerisinde itfaiyecilerin ayakkabıları, eşyaları, su söndürme hortumları falan olacak arkadaşlar. O yüzden buraya gardırop koydum. İtfaiyeciler mesela ihbarı aldığı gibi burada hazırlanacak. Sonra itfaiye arabasına binip söndürmeye gidecekler yangını. İtfaiye istasyonumuz hazır. Tarık kankam ne yapıyorsun bakalım? Ha? Aa, bir şeyler yapıyor. Ha, köyün etrafına ışıklar ekliyor, lambalar ekliyor. Tamam. Lambalar ekliyor ama kötü lambalar ekliyor. Benim lambalarım onunkinden daha iyi. Bakın arkadaşlar böyle köyün etrafına efsanevi lambalar ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle efsanevi lambaları ekleyelim. Of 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 of. Lambalar bakın ne kadar detaylı. Baksanıza. Bir Tarık'ın lambalarına bakın acil bir şekilde. Bakın arkadaşlar çok kötü vallahi. Bir de benim lambalarıma bakın arkadaşlar. Oo, efsane. Hemen arkadaşlar şuraya da ekleyelim. Şuraya da ekleyelim. Tamamdır. Burası çok boşluk kaldı. Buraya bir tane ev eklemek istiyorum. Buraya bir tane ev ekleyeceğim. Tamamdır. Evimizi ekledik. Baksanıza Tarık şurada bir tane küçük bir ev yapmış. Görüyor musunuz? Böyle tarlası var. Aynı evi yapacağım şimdi ben de. Böyle küçük bir tane ev ekledim arkadaşlar. Bu evin önüne de şöyle ufak bir tarla ekleyeceğim. Tamamdır. Müthiş oldu. Vallahi müthiş oldu. Hemen şu tarlayı arkadaşlar ekelim şöyle. Süper oldu. Tamam. Şu arkaya da ufak bir ağaç koyacağım. Sonra arkadaşlar burayı böyle tohumlandıracağım arkadaşlar. Süper. Tamam. Tarık'ın arkadaşlar tarla evinin aynısını yaptık. Yani daha iyi oldu bence. Tarık'ınkine bakın. Bakın arkadaşlar çok kötü. Bir de benimkine bakın. Yani benimki daha iyi bence. Ha? Ha?
Tarık orada ne yapıyor? Hı? Arkadaşlar, oh, okul yapıyor, okul yapıyor, oh, okul yapıyor, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Arkadaşlar okul yapıyor, gördünüz mü? Benim okulum daha büyük olacak. Hemen arkadaşlar okulu yapmaya başlayalım. Hemen arkadaşlar bizim okulumuz kocaman olacak. Efsane okul olacak, efsane okul olacak. Hemen duvarı çektik abi. Buraya hemen arkadaşlar kapı yapıyoruz. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen arkadaşlar şuradan cam yapalım. Camları da ekleyelim arkadaşlar. Hemen özel komutumuzu yazdık. Buraya da arkadaşlar özel komutumuzu yazıyoruz. Okulumuzun dışı tamamlandı. Şimdi zeminlerini yapacağım arkadaşlar. Hemen zeminde yapalım. Şöyle özel komut, özel komut, özel komut. Tamam. Kapıyı da ekleyelim arkadaşlar. Kapı, bu okula bir kapı lazım. Hemen şu kapıyı da seçelim arkadaşlar. Şu kapıyı da şöyle ekleyelim. Tamam. Okulun çatısı yok. Okulun çatısı yok. Okula yağmur gelecek yağmur yağdığı zaman. Hemen arkadaşlar okula bir tane çatı ekledik. Süper. Tarık nasıl yaptı? Tarık nasıl yaptı? Tarık nasıl yaptı? Bakayım, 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 bakayım. <gasps> Üstünü kapatmış. Ama okul yaptığını biliyorum. Tamam, okul yaptığını biliyoruz. Sıkıntı yok. Ferited nasıl gidiyor bakalım? Uzun zamandır konuşmuyorsun. Ne oldu? Sesin soluğu kesildi kameraları görünce. Ha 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 ha. İyi gidiyor, iyi gidiyor Tarık. Kameraları ben koymadım, haberin olsun. Kim koydu peki o kameraları? Ha? Kim koydu o kameraları? Söyle bakalım. O kameraları uzaylılar koymuştur Tarık. Ben senden kopya falan çekmiyorum. <laughs> Sen onu benim külahıma anlat oğlum. Allah Allah, bana kopyacı diyor ya. Ne kopyası Tarık ya? Sadece esinleniyorum yani. Şimdi bakmak kopya sayılmıyor ki. Bakıyorum şu an, kopya çekmiyorum ki. Esinleniyorum ben sadece. Hani kopya çekmek şudur. Yani kopya çekmek şöyledir arkadaşlar. Açıklayayım sizlere. Yani kopya çekmek tıpatıp aynısını yapmak demektir. Ama ben tıpatıp aynısını yapmıyorum. Ben sadece bakıyorum ve esinleniyorum. Neyse okulumuzu yapalım arkadaşlar. Şuraya sınıf tahtası. Buraya öğretmen masası. Şuraya kitaplık. Buraya da arkadaşlar öğrencilerin oturacağı sıralar. Hemen sıraları ekleyelim abi. Şöyle arka arkaya arka arkaya. Çocuklar ses çıkartmayın. Çocuklar ses çıkartmayın. Öğretmeniniz geldiği zaman lütfen ayağa kalkın. Öğretmeninize saygısızlık yapmayın çocuklar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu. Tamam, bütün sıraları koyduk. Şuraya arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk ekleyecektim ama oyunda modu olmadığı için arkadaşlar ekleyemiyorum. Siz varmış gibi davranın burada arkadaşlar. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi var. Başkumandan başgönderimizin resmi orada arkadaşlar ama mod olmadığı için ekleyemiyorum. Evet, okul süper oldu arkadaşlar. Okul efsane oldu. Hemen bu okula bir yol yapalım arkadaşlar. Yol yapmayı unutmuşuz. Sonra çocuklar toprakta yürür arkadaşlar ve ayakkabıları kirlenir. O yüzden bir tane yol dikelim şuraya. Tamamdır abi. Mükemmel oldu. Vallahi benim köyümde yer kalmadı arkadaşlar. Baksanıza köydeki bütün yerleri kullandık. Bir tek şuraları falan kaldı. Artık buralarda ne eklenebilir ki abi? Yani ne ekleyebilirim? Aklıma bir şey de gelmedi. O yüzden arkadaşlar direkt buraları çimenlendiriyorum. Benim köyüm abi Tarık'ın köyünden yani arkadaşlar göz var, nizam var, akıl var, fikir var, mantık var. Benim köyüm Tarık'ından daha iyi arkadaşlar. Vallahi daha iyi, görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Tarık nasıl gidiyor bakalım köy? Söyle bakalım. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Ne oldu sana, bir özgüven geldi. Yo Tarık, nasıl gittiğini sordum sadece. Benim aklıma bir fikir vardı da. Ne fikri, söyle bakalım. Ben Tarık köye okul mu yapsam acaba ya? Okul mu? Yapma bence. Niye yapıyorsun ki okul? Yapmana gerek yok. <gasps> Neden gerek yok Tarık? Yok bence, yapma yani. Allah Allah, niye yapmayayım Tarık? Sen eğitim düşmanı mısın? Niye yapmayayım? Allah Allah. Peki Tarık, sence köye polis merkezi yapayım mı?
Sen benden kopya mı çekiyorsun? Allah Allah, sen de mi polis merkezi yaptın yoksa? Yapmadım ama neyse. Tamam, sen bana soru sorma daha fazla. Sinirleniyorum bak. <laughs> Bakın arkadaşlar, Tarık nasıl sinirlendi. Bu arada Tarık yol çizgileri yapmaya başlamış. Biz ne duruyoruz abi? He? Biz ne duruyoruz? Biz de yapalım. Tarık yol çizgisi yapmış arkadaşlar. Biz de yapalım şöyle. Köyün her tarafına yol çizgileri ekliyoruz abi. Tarık nasıl sinirlendi gördünüz mü arkadaşlar? Ya Tarık, ben hala kardeşten kopya çekiyorum. Sen ne zannediyorsun oğlum? Kopya çekmediğimi zannediyor ama yani arkadaşlar benim Tarık'tan kopya çekmeme gibi bir şansım yok yani. Hemen arkadaşlar yol çizgilerini şöyle ekleyelim. Tarık mantıklı düşünmüş gerçekten arkadaşlar bu yol çizgilerini. Yani 2500 yıl düşünsem arkadaşlar var ya, dünyanın sonuna kadar düşünsem gene de aklıma gelmeyecek bir fikirdi. O yüzden arkadaşlar bu fikir için Tarık'a büyük teşekkürlerimizi borç biliriz. Tamamdır, bu yeni yol çizgileriyle köyümüz daha da iyi oldu. Şuna bakın. Ne oluyor be? Alarm çalıyor. Kopya çekmedim ki ben. Kopya alarmı değil zaten. Bitti bitti. Yapı kapışmaları bitti. Yapı kapışmaları bitti. Tamam o zaman. Aa, Tarık bu ne böyle? Hı? Oğlum bu ne? Senin köyün benimkiyle aynı. Senin nasıl benim köyümle aynı? Sen benden kopya çektin. Ya yalan söyleme, sen kopya çektin. Senin kameralarını yakaladım. Ya Tarık saçmalama ya. Ben sana itfaiye dedim, okul dedim, karakol dedim, hatırlıyorsun. Hastane dedim. Hepsini kopyalamışsın benden. Keşke söylemeseydim. Ya bırak yalanları. 2 tane kameranı yakaladım. Ya ne kamerası Tarık ya? Onlar ben koymadım bir kere ya. Onlar uzaylılar koydu ya. Ya yalan söyleme. Bak burada ne var? Hı? O ne? Ne o? Söyle bakalım ne o? Yok öyle bir şey yok. Seni gidi gel buraya. Tamam Tarık, tamam kanka, kusura bakma, tamam. Vallahi çektim kopyayı ama bir daha çekmeyeceğim. Gel buraya, gel buraya. Kanka dur, kanka dur. Ha, hak ettim bunu. 2 tane 3 tane kameranı yakaladım. Allah'ın hakkı 3'tür. 3 tane kamera koymuşsun. Tamam, tamam Tarık dur, patlatma. Ha, patlatacağım. Hayır arkadaşlar, olamaz.